Merhaba, ben MC Maymun. Evet, normal bir gün açtım bilgisayarımı ve sıkıldım. Evet, yapacak bir şey bulamıyordum. CS oynayayım diyecektim ama yine de oynamak istemiyordum. Evet, bu yüzden de o zaman niye Minecraft hardcore açmıyoruz? Videoya geçmeden önce şöyle bir tane duyuru yapmak istiyorum. Hardcore serisine mod eklemişimdir. Mod yani. Siz de bana ölebilirsiniz. Oyunu çok etkileyecek modlar değil böyle. Oyunu sadece daha iyi, daha güzel gösterecek modlar. Uzatmadan sizi videoya geçireyim hemen. Bu şekilde ismimizi koyduk hemen ve hemen zorlayıcı yapıp oyunu başlatalım. Girdik dünyamıza ve cidden çok güzel görünüyor. Zaten ben söyledim videonun başında modlar ekledim ama öyle oyunumuza ekleyecek modlar yoktur. Onu söyleyeyim, sadece etrafı güzelleştirecek modlar falan var. Bir de ismi hangi tuşla açıldığını bilmiyorum. Herhalde K ya da L. Oh, 68 biyom. Hiç yapabileceğim bir şeye benzemiyor. Ama ne derler, biz başarırız bir şekilde. Tamam, ağaçlarımızı kazdık, o zaman direkt bir maden koyulma işine geçelim. Hatta kazma yapıp hemen ve taş topladım biraz. Dı, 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 rı, dı, rı, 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 dı, dı, nı, dı, dı, rı, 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 rı. Esas eşyaları da yapmayı hemen unutmayalım bu şekilde. Mağaraya gitmeden önce bir tık yemeğe ihtiyacımız olduğu için hemen bunları öldürelim. Evet, cidden de yemek lazım. Ama hiç güzel hava vermiyor burası. Ama orada biraz daha yemek var. Hadi oraya gidelim hemen. Şu şekilde şunları da alalım. Ondan sonra bir mağaraya inişimizi yaparız. Güzelden. Bu şekilde bunu da keselim. Aa, yeni modlardan eklenen mini kaktüs. Güzel bir şeye benziyor da sen nasıl hasar yemiyorsun? Neyse, bak olmuştur. Buraya gitmişsin. İnek benden kaçışın yok. Aa, doğru. Eklediğim modlardan birisi de farm modu. Evet, kendim farm yapmaya üşendiğim için bir tane de farm modu ekledim. Herhalde işimize yarayacak modlardan birisi bu. Tamam, çok uzatmadan hemen mağaraya geçelim. Evet, mağarada ölmemek için kendime geri çekip ve geri çizme yapmaya karar verdim.
Bir kere dönüp bakmaz, çaresizim, çaresiz. Bir gün gelir.
Evet, sandım mağaradan çıktık ve herhalde bu eşyaları toplayabildim. Bir stek demir topladım. Demir set yaptım ve farm için de bir tane zombi karga toplayabildim. Cidden de az bir tık. Bir tık ama. Ve hiç elmas bulamadım maalesef. Evet, güzel, iyi geliştim. Ama bir eksiklik vardı ya. Lan benim evim yok. <laughs> Evet, öyle deyince ev yap diyeceksiniz. Evet, sizin tahmin ettiğiniz gibi hardcore serisinin vazgeçilmez olan şeyi bir tane ev yapacağım ve güne bakalım. Gün yazmıyor. Gün yazmıyor lan. Oğlum gün yazmıyor. Gün yazmıyor lan harbiden. Lan kaçıncı gün? F3 F miydi? Es biz onu çözerim zaten ben videoda. O zaman ben ev için malzeme toplamaya. Evet, sandık bütün eşyalarla ev yapacağız. Evet. Bu eşyalar bir tık size az gelmiş olabilir. Çünkü yapacağımız ev o kadar büyük olmayacak ama bize ilk günden yetecek bir ev olacak. Bu yüzden yani bu kadar eşya olması normal. Ve o kadar da çok güzel bir şey yapmayı düşünmüyorum.